Herkese selamlar. Geçtiğimiz haftalarda Sayın Cumhurbaşkanı'nın destek olarak yayınlamış olduğu, deklare ettiği ve akabinde de KOSGEB Başkanı'nın da bununla alakalı bir videoyla konunun detaylarını anlatmış olduğu kredi desteğinin, herhangi bir bu arada hibe programı yok, detayları hakkında yine KOSGEB'in toplu mail bildiriminden tarafıma yedi Ocak akşam saat on civarında gelen maile istinaden bu videoyu çekmek ihtiyacında bulundum. Size bu konularla alakalı bazı önden bilgiler vermek istiyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın yayınlamış olduğu bu e, her bir istihdama yüz bin lira biz kredi veriyoruz ve faizsiz bunu veriyoruz, iki yıl bunu almıyoruz demesinin arkasında KOSGEB Başkanı'nın da daha sonrasında yayınlamış olduğu videoda bazı detayları vermediğini fark ettim. Gelen mailde bunlar var. Ama bunlardan daha öncesine gidiyor aslına bakarsanız konu. Tarih yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir'de KOSGEB, Dünya Bankası ve JICA tarafından. Bunun açılımı şöyle: Japan International Cooperation Agency, yani Japon Uluslararası İşbirliği Anlaşması. KOSGEB'in vermiş olduğu birçok destek Türkiye Devleti bütçesinden değil, Dünya Bankası'nın e, tarafımıza sağlamış olduğu bazı hibe programlarından sağlanmaktaydı. Yani aslına bakarsanız bize gelen paralar devletimizin bütçesinden değil, devletimizin bütçesine Dünya Bankası tarafından konulan paralarla gerçekleşmekteydi. Bu konuların detaylarına biraz araştırırsanız zaten hakim olursunuz. Yine bir Nisan iki bin yirmi bir tarihindeki bu anlaşmayı da yine KOSGEB'in haberler bölümünden, duyurular bölümünden ulaşabilirsiniz. JICA şu anda altyazıda da görüyorsunuz açılımını. Bunların yaptıkları duyurular ve haberler news bölümüne şöyle bir baktığım zaman Türkiye'den herhangi bir şekilde bahsedilmemiş ama yapılan anlaşmada, KOSGEB tarafından yapılan anlaşmanın haberinde bize sadece üç yüz milyon dolarlık bir destek anlaşması yaptığımız bilgisi verilmiş. Aralık ayı içerisinde kuru elinde tutmak isteyen Merkez Bankası'nın, yani bizim kendi devlet bütçemizin yapmış olduğu müdahalelerin toplamı yedi nokta yirmi sekiz milyar dolarmış. Yani yedi milyar iki yüz seksen milyon dolar. Bu da JICA, Dünya Bankası ve KOSGEB tarafından yapılan anlaşmanın yirmi dört katından daha fazla bir büyüklüğe sahip anlamına geliyor. Yani başkasıyla bir anlaşma yapacağımıza aslına bakarsanız bu anlaşmanın hiçbirine girmeyip direkt bunu bir kamu harcaması olarak işletmelere destek olarak aslına bakarsanız verilebilirdi. Şimdi iki bin yirmi bir yılında nitelikli eleman desteği vardı. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında vardı bu. Neydi? Bazı şartları vardı ve buna göre elli bin lira e, toplamda iki kişiye kadar destekliyordu. Ve diyordu ki iki yıl içerisinde maksimum iki kişiyle beraber elli bin liraya kadar bir nitelikli eleman maaş desteğinde bulunuyordu size. Ve bu da hibe programıydı, kapsamında gerçekleşiyordu. Bu hibe programı kapsamında da bunu alıyordunuz ve geri ödemiyordunuz. Ama şimdi de diyor ki size yüz bin lira para ödeyeceğim ve bu yüz bin lira parayı bana iki yıl ödemeyeceksiniz. iki yıldan sonrasında dörder ay arayla toplam altı taksitte yirmi dört aya tekamül ediyor bu bu arada. iki yıl içerisinde geri ödeyeceksiniz. Şimdi bu arada bunun detaylarına şöyle bir bakalım.
Diyor ki gelen maili şimdi aslına bakarsanız bu toplu mail olduğu için bunu paylaşmamda bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum ama mailin detaylarını ben size okuyayım. Desteğin amacı KOSGEB mikro ve küçük işletmelere M K İ olarak geçiyor bu. Hızlı destek programının amacı M K İ'leri yani mikro küçük işletmelerin salgın şartlarında faaliyetlerini sürdürmelerini ve geçmiş dönem ortalama istihdam seviyelerini koruyarak yeni personel istihdam etmelerinin sağlanmasıdır. Şimdi mikro ve küçük işletmeler ne demektir? Önce ona bakalım. Biz mikro muyuz, küçük işletme miyiz, orta ölçekli bir işletme miyiz, kime göreyiz? Çünkü kişiden kişiye değişir gibi yorumlansa da aslına bakarsanız bu yasayla sabittir. En son revize edilmiş halini söylüyorum. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz tarihli otuz bin dört yüz elli sekiz sayılı resmi gazetede bunların hepsini araştırdım ve tek tek bu videonun da altına açıklamaları yazacağım bunları. Burada iki bin on sekiz yılının on bir bin sekiz yüz yirmi sekiz nolu yönetmeliğiyle yapılan değişiklikle beraber çalışan sayısı onun altında olan net satışları ve veya aktif büyüklüğü üç milyon altında olan işletmeler mikro ölçekli işletmeler. Yani on kişiden az çalışanınız varsa siz mikro ölçekli bir işletmesiniz devlete göre. Küçük işletme değilsiniz. Küçük işletmenin ölçütünü de demiş ki elli kişiden az yıllık net satışları, bakın net ciro, iadeler falan hepsi düşülmüş halde net cironuzun ya da net aktif büyüklüğünüzün, yani bilanço büyüklüğünüzün iki yüz elli milyon liradan daha küçük olması lazım. Orta ölçekli neydi? Yine aynı yönetmeliğe göre diyor ki orta ölçekli de iki yüz elli kişiden az yüz yirmi beş milyon liralık net satış hasılatından veya aktif büyüklüğünden küçük olması gerekiyor orta ölçekli olabilmesi için. Şimdi yasa diyor ki orta ölçekli yok zaten burada. Mikro ve küçük ölçekli diyor. Şimdi ya işçinin sayınız onun altında olacak ya da elli kişinin altında olacak ki ona göre destek alabilirsiniz. Diyor ki destek kapsamında bin dokuz yüz seksen bir ve sonrası doğumlu, yani kırk yaşının altında olan bireylerin son üç yılda yüz seksen günden fazla çalışmamış. Yani bir eleman alacaksınız. Alacağınız elemanın son üç yıllık sigortasına bakacaksınız. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yıllarının tamamında bu arkadaş toplamda yüz seksen gün, yani altı aydan fazla S G K'sı olmayacak. Üniversite veya mesleki ya da teknik lise mezunu en az bir yeni personeli. Şimdi burada bu yasaya daha önceki nitelikli eleman desteğinde ön lisans ya da lisans vardı. Lise yoktu burada. Burada da diyor ki üniversite veya mesleki, yani ön lisansı katmaya çalışıyor ya da teknik lise mezunu en az bir yeni personelin on iki ay boyunca istihdam edilmesini taahhütünde bulunacaksınız. Diyeceksiniz ki bu adam bir yıl boyunca benimle hiçbir şekilde çıkmayacak. Sonrasının garantisi yok, o ayrı bir durum. Başvuru dönemi ilanında, yani siz başvuru yaparken KOSGEB'e diyorsunuz ki önceki on iki aylık istihdamı ben koruyacağım. Yani sizin bugüne kadar üç tane personeliniz vardı mevcutta. Yeni alacağınız personelinizin dördüncü personel olması lazım ve bu ortalamayı dört tane işçiyi de Bugün taahhütü imzalıyorsunuz, bir yıl boyunca koruyacağınızın taahhüdünü veriyorsunuz. Yeni istihdam edilecek personel başına yüz bin lira geri ödemeli destek verilecektir. Hibe yok burada. Buraya ek bir dipnot düşmüşler. Demişler ki işletme sahibi kadın veya işe alınan personel kadınsa destek personel başına on bin lira artırımlı olarak uygulanacaktır. Ve burada da bir detay geliyor. Diyor ki başvuru dönemi ilan edilen tarihten önceki ayda işletmede çalışmıyor olan personel yeni kabul edilecektir. Yani daha öncesinde çalışmış olan bir personeli alamayacaksınız. Yeni bir personel istihdam ediyor olacaksınız. Mikro işletmeler en fazla iki, küçük işletmelerde en fazla beş personel destek alabilecek. Yani diyor ki çalışan sayınız on kişiden az ise maksimumda diyor iki tane personeli destek alıp maksimum benden iki yüz bin lira kredi alabilirsiniz. Çalışan sayınız ellinin altında ve bilançonuzun büyüklüğü de yirmi beş milyonun altındaysa maksimum beş tane personel desteği alabilirsiniz benden. O da diyor ki beş yüz bin liraya kadar benden destek alabilirsiniz diyor. Yani burada eşit işe eşit ücret, hakkaniyet, eşitlik ilkesi tamamı hiçe sayılmış. Aynı şekilde yapılan işlerin büyüklüklerine göre bir bütçe dağıtımı çalışılmış. Başvuru şartlarına bakıyorum tekrardan. Bu arada mail devam ediyor. Başvuru şartlarından bahsediyor. Destekten yararlanabilecek mikro küçük işletmelerin sektörleri program bilgilendirme sayfasında yayınlanmaktadır. İlgili sektörleri bu videonun altında link olarak bırakacağım. Güvenli linkleri oradan faydalanabilirsiniz. Covid salgınından önce de aktif olduğu kabul edilen mikro küçük işletmeler başvuru yapabileceklerdir. iki bin on dokuz yılında asgari yetmiş beş bin lira net hasılatı elde edilmiş olması salgından önce aktif işletme olmanın kanıtı sayılacaktır diyor. Bu kriterler iki bin on yedi ve sonrası kurulan yenilikçi genç işletmelerde aranmayacaktır. Bu detay çok önemli. Burada bir avantaj, bir farklılık yaratmışlar. Diyor ki iki bin on dokuz yılında asgari yetmiş beş bin lira net hasılatı olan salgından önce aktif işletme olmanın kanıtı sayılacaktır. Bu kriter iki bin on yedi ve sonrasında kurulan yenilikçi genç işletmelerde aranmayacaktır. Yenilikçi genç işletmeler bildiğiniz üzere bilgisayar destekli Ar-Ge yapısında yazılım firmaları, daha doğrusu genç girişimci kapsamına giriyor ki o yetmiş beş bin detayına bakarsanız aslında o da buradan geliyor. Neydi? Genç girişimci desteğinde yetmiş beş bin liraya kadar gelir vergisi istisnası vardı. O detayların tamamı buradan geliyor. Peki burada bize demişti ya kırk yaşından genç, en az üç yılda yüz seksen günden fazla çalışmamış bir personel alacaksınız. Burada da demiş ki destek kapsamında yeni istihdam edilecek personelde aranacak olan şartlar nelerdir? Üniversite, parantez içerisinde iki yıllık ya da üstü ya da mesleki ve veya teknik lise mezunu olmadır. Peki o zaman burada mesleki yeterlilik belgesi olanları niye koymadınız? Mesleki yeterlilik belgesine sahip olanları S G K kapsamında destek veriyorsunuz. Okey. Nitelikli eleman desteklerinde de mesleki yeterlilik belgesi yer yer destek sağlıyordu bize. İşletme geliştirme programları içerisinde vardı bu da. Daha önceki programlara bakıldığı zaman aslına bakarsanız görebilirsiniz. Bilenler zaten biliyordur bunu. Peki mesleki veya teknik lise mezunu detayını, yani teknisyen detayını buraya koyuyorsunuz. iki yıl veya veya üstü diyorsunuz. Tekniker ya da mühendisleri de buraya ekliyorsunuz ama mesleki yeterlilik belgesi olan o şef pozisyonuna alabileceğiniz, yani teknisyen kadar bilgisi olan arkadaşları neden bu kapsama almadınız onu bilmiyorum. Başvuru döneminin ilan edildiği aydan, yani iki bin yirmi bir Aralık önceki ayda mikro küçük işletmelerde çalışmıyor olmalıdır. Daha öncesinde bu işletmelerde çalışmayan personelden zaten bahsetmiştik. Başvuru döneminin ilan edildiği aydan itibaren son üç yıl içinde toplam S G K'sının yüz seksen günden fazla olmaması gerekiyor. Yani küllüm bu adam işsiz, çalışmamış bir arkadaş bakıyoruz. E burada şimdi ben eleman desteği yapacağım. Adamları seçerken yine pozitif ayrımcılığı falan geçtim. Hani kadınlara on bin lira daha fazla veriyorlardı. Hani bu detayı da geçtim. Elime alacağım bütün herkesin S G K dökümlerini tek tek bakacağım. Ya kusura bakma, ben senden destek alamıyorum. Evet, çok bilgilisin, çok iyisin, çok eğitimin çok iyi. Hatta işe de ihtiyacım var ama ben de kredi alamadığım için olmuyor. Yani diyor ki ben istihdama destek vermiyorum. Ben istihdam edecek olanlara kredi veriyorum. Yani krediyle eleman çalıştırmanıza izin veriyor. Kredi bitti, elemana yol verebilirsiniz diyor. Peki iki yüz bin lira, yani iki tane elemanla iki yüz bin lira veriyorsunuz. dört bin iki yüz elli liradan hesap edin işte. Yani beş bin lira deseniz yılda altmış bin lira, iki tane personel yüz yirmi bin lira para yapıyor. Ben size iki yüz bin lira para veriyorum diyor. Ve bunu da diyor ki bu arada desteği verirken ilk önce bir siz elemanı alıyorsunuz. Taahhütlerde bulunuyorsunuz. Taahhüt süresi otuz bir Mart'a kadar başvuru süreniz var bu arada. otuz bir Mart'a kadar anlaşmanızı yapıyorsunuz. Personeli alıyorsunuz. Personelin S S K'sını yatırıyorsunuz ve bunu bildiriyorsunuz. Ondan sonra sistemlerde kontrol ediyorlar ve kredinin yarısını bırakıyorlar önce. Yani siz bir personelde elli, ikinci personelde yüz bin lirayı aldınız diye düşünüyorsunuz. Yanlış düşünüyorsunuz. Önce bir size şunu mu yapıyor? Toplamda elli elli yüz bin lira krediyi salıyor ve bekletiyor. Aradan altı ay geçiyor. yedinci ayın S S K'sını sisteme yükledikten sonra da kalan rakamı size ser-, serbest bırakıyor. Dolayısıyla bu kapsamda size iki yüz bin lirayı iki taksit haline vermiş oluyor. Başvuru yerinden bahsetmiş. Demiş ki burada başvuru kriterlerini karşılayanlar KOSGEB adresindeki e-hizmetler menüsünden mikro küçük işletmelere hızlı destek program başvurusundan veri tabanına kayıt olup yapacaklar. Zaten veri tabanına kayıt olmayanlar önce veri tabanına kayıt olacaklar. KOSGEB kaydını yaptıktan sonra KOBİ beyannamelerini düzenleyecekler, verecekler. Bu arada KOSGEB tarafından da bir danışman atanacak size. Sistemlerde bunları gördükten sonra bu kapsamda başvurunuzu yapacaksınız. Başvurunuzun onayını aldıktan sonra eleman girişini yapacaksınız. Eğer ben hemen elemanı alayım buna başvuru yapayım derseniz o iş patlar, olmaz, kabul etmezler. Zaten bununla alakalı nitelikli eleman desteği vardı. Geçtiğimiz yıldaki bu desteklerde de yine aynı şey vardı. Önce veri tabanına kayıt oluyorsunuz. Sonra e-hizmetler kapsamından KOBİ beyannamenizi güncelliyorsunuz. Bu arada eğer danışmanınız yoksa size danışman atanıyor. Siz nitelikli eleman desteğinde bulunuyorsunuz. Nitelikli eleman desteğiniz kabul edildikten sonra elemanınızı alıyorsunuz ve bu beş aşamadan sonrasında destek için maaş desteği başvurusunu bir sonraki ay S S K yattıktan sonra başvurunuzu yapıyorsunuz S G K ve vergi dairesi borcu yoktur yazılarınız ki en son dönemde artık vergi dairesi borcu yoktur yazısı istemiyorlardı. Bununla alakalı borcu yoktur yazınızı da sisteme ekledikten sonra bir sonraki ayın başında sizin maaşınız, nitelikli eleman desteğiniz yatıyordu. Peki bu noktada nasıl olacak? Sizin S G K ya da vergi borcunuz varsa nasıl olacak? Siz yine bu başvurularınızı tamamlayacaksınız. Vergi dairesi borcunuz ya da S G K borcunuz varsa KOSGEB bu ödemeyi size değil direkt onlara yapacak. Bu arada KOSGEB kafasına göre alıp bütün parayı tabii ki S G K ya da vergi dairesine göndermeyecek. Siz borcu yoktur yazılarını alacaksınız. Hatta borcu vardır yazısı alacaksınız gerekirse. O borç tutarını kesecek, kuruma gönderecek, kalan parayı size gönderecek. Ya da hiç borcunuz yoksa zaten para direkt sizin belirtmiş olduğunuz I B A N adresinize paralar yatacaktır. Bu videoyu yayınlama sebebim şuydu. Benim izlediğim videolarda hiçbirinde bu üç yıl içerisinde yüz seksen günün altında sigortalı olacak diye bir detay yoktu. Ben hiç bunu görmemiştim, dinlememiştim de. Ama akabinde böyle bir detay gelince tabii işin rengi değişti. Daha öncesinde biz yeteneklerine göre eleman arıyorduk. Yani headhunter'lık yapıyorduk. Artık sosyal güvenlik datasına göre gidip eleman seçeceğiz. Ne kadar acı değil mi? Ve bunları bize diyorlar ki aslına bakarsınız biz size destek veriyoruz. Hayır, siz bize destek vermiyorsunuz, kredi veriyorsunuz. Kredinin faizine destek mi veriyorsunuz? Evet, kredinin faizine destek veriyorsunuz. Okey, bu işletmeyi bağlayan bir şey. O zaman niye işçilerin niteliklerini ve niceliklerini daha çok önemser noktaya getiriyorsunuz ve ön plana çıkartıyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum. Bununla alakalı, bu anlattıklarımla alakalı linklerin tamamını ve açıklamanın tamamını bu videonun altındaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Umarım faydalı olur ya da umarım sizin de böyle bir ihtiyacınız varsa, şartlara haizseniz, faydalanabilir durumdaysanız umarım faydalanabilirsiniz. Başvuru tarihi otuz bir Mart, unutmayın bunu. otuz bir Mart'tan itibaren size bir buçuk ay kadar destek veriyorlar. Yani, e, istihdamı yapabileceğiniz süre yirmi beş Mayıs iki bin yirmi iki. Notlarıma bakarak doğru bilgi vermeye çalışıyorum sizlere olabildiğince. Umarım da faydalı oluyordur. Tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar.